Gürcistan Batum'da yaşayan İzmirli Savaş abimle sohbet ederken ben özel bir soru sormak istedim. Abi burada geçim nasıl?
Vallahi burada geçip burada kazanıp burada yersen pahalı.
Burada kazanıp burada yersen pahalı.
Çok pahalı. Ama burada kazanıp Türkiye'de yiyorsan bir Avrupalı gibi çok çok daha ucuza geliyor tabii. on katı.
Burada ka- burada kazanıp Türkiye'de yerseniz çok ucuz.
<laughs> Yani.
Yorumları bekliyorum altta. Gençlere tavsiyem var mı Savaş abi?
Vallahi burada iş yapmalarını tavsiye ederim ama çalışmaya gelmesinler. Çalışmaya geldim para yok burada.
Çalışmaya gelince para yok ama ticaret,
Para yok. Ama iş ticarette her şey açık burası. Ticaret olayında her şey açık. Çünkü üretim yok.
üretim ve ticaret.
Üretim burada sıfır.
Evet, burada üretim yok ve ticarete açık. Üretim yapabiliyorsanız gelebilirsiniz.
Burada ne iş yaparsan yap her zaman para kazanır.
Ama yeter ki üretim ve ticarete dayalı olsun.
Tabii.
Kesinlikle.
Yani yoksa dediğim gibi burada elli liraya kırk liraya çalıştırıyorlar. O da yani dediğim gibi burada hiçbir şey yok. Günlük. Burada herkes günlük yaşıyor abi.
İşçi olarak gelmeyin diyor kısacası.
Yani
Ama üretici olarak ya da üreten biri olarak gelebilirsiniz.
burada yani bir mesleği varsa ben tavsiye ediyorum bütün. Ben bütün gelen arkadaşların hepsine söylüyorum Türklere.
Mesleği varsa diyorsun.
Burada bir mesleği varsa burada ne açarsa açsın mesleği üzerinde her türlü para kazanır. Yani Türkiye'den çok çok daha iyi paralar kazanabilir.
Ama işçi olarak gelirse sürünür diyorsun.
Sürünür. Burada hiçbir şey yapamaz. Alacağı para en fazla hani iyi bir şeyse yani alacağı maksimum seksen lira. seksen lirayı da burada ev kiraları olmuş altı yüz dolar, sekiz yüz dolar.
Hiçbir şey. Hiçbir anlam ifade etmiyor.
Hiçbir anlamı yok yani Türkiye'de kalması daha iyi.
Yani dola, dönüyor dolaşıyor. Dünyanın neresinde olursanız olun şuna denk geliyor. Ya okuyacaksınız, kendinizi geliştireceksiniz, kalifiye eleman olacaksınız ya da her zamanki gibi asgari ücretli olacaksınız. İster Türkiye'de, ister Gürcistan'da, ister Yunanistan'da, ister İtalya'da fark etmiyor.
Fark etmiyor. Fark etmiyor.
Teşekkür ederim Savaş abi.
Ben teşekkür ederim abi. Size şimdi birer çay ikram edeceğim. Çayı taze yaptım.